Süleyman Serin, bin dokuz yüz altmış dört Rize Çamlıhemşin Dikkaya Köyü doğumlu.
Süleyman
yedi yaşından beri müzikle uğraşıyorum. Sonraları böyle askerlikten önce tuluma başladım. Askerden sonra işte seksen altıda falan evlendikten sonra amatörce tulum işi yapmaya başladım. Baktım ki gidiyor, rağbet var. Yeni gençlik hevesli. doksan ikide bu dükkanı açtım. İlk tulum dükkanı vergisini ödeyenim. O gün bugün devam ediyoruz. Şimdi biraz işi azalttım. Çamlıhemşin'e tekrar köyüme taşınıyorum. on sene önce emekli oldum. Binlerce burada tulum çalan çocuk yetiştirdim. Hatta diyebilirim ki Karadeniz'e turizmi biz tulum getirdi buraya. Şimdi her tesiste iki tane tulumcu, bir horoncu, ta yaylalara kadar yazın turizm zamanında tahminen bir beş yüz tane tulumcu bütün bu vadide yaylalara kadar görev yapıyor. Gelen turistleri tulumla karşılıyor. Mesela bizim köyde çok meşhur bir tulumcu vardı, Sabit Karaman diye. Ben o zaman çocuktum. O da Ankara'da vefat etmiş. Dedim ki hazır e, eski ustamız da vefat etti, onun yerini ben doldurabilirim diye. Öyle tuluma başladım. Tulum bizim Karadeniz'in her şeyidir. Bu öyle bir e, coş veren bir enstrüman ki hatta Lazlar Müslüman olmadan önce tulumu, cenazeleri tulumla yol havası dedikleri ebediyete yolculuk anlamındaydı. Daha sonraları biz Müslüman olduktan sonra yayla yol havası olarak yol havasını çevirdi. Asıl ebediyete gitme. Hatta pazarın e, Akbucak köyünde hala devam ediyor o gelenek. Saat onlara doğru gece tulum şişer yani. Yani uğurlamak anlamına. Bunun bir özelliği de para kazanan bir enstrüman, cebi olan bir enstrüman, işte para isteme melodisi olan bir enstrüman. Hiçbir çalgıda yok öyle. Yani tempoyu ritmi kaçırmadan tweet tweet arada öttürüyorsun öyle. Bilen biliyor tabii. Böyle bir şey var yani çok e, popülerliği yüksek. Hiçbir zaman hiçbir teknoloji, bak bir sürü şeyler yapmışlar şimdi. Telefon uygulaması, bilmem elektronik türlü. Hiçbir tane bu tele şeyin yanından geçemiyor. Bütün çalgıların ce-, ceyranlısı, cihazlısı var. Aşağı yukarı benzetiyor. Buna girdiği zaman sırıtıyor. Çok cırtlak çıkıyor. O tadı alamıyorsun. Türkülü tulumu hemşinler başlatmış. Lazlar ilk önce türkü söylemezdi horonda. Çok seri. Öyle bir alika oynar böyle yerinde on dakika oynayamaz. Şimdi şeyde bütün salonları bizim yöre kültürüne uygun değil zaten. Hep kalıbodur, laminant. Ya tahta olacak, dibi boş olacak, ritim tutacak. Esneyecek, insanlar yorulmayacak.
Kalabodurun üzerine horon olmaz ki. Bir kere salonlarımız tamamen fiyasko. Hiç kimse bu yörenin çalgısına göre, buranın insanın ne oynuyor, folkloruna göre işte akustik şeyler hiç ona uygun değil. Şimdi ben bir tane köy düğünü salonu yapıyorum şu an tahtadan. Eski salomona derler böyle, oradan bakar gibi odalar. Şimdi papilat oyunu var. Kızlar dört tane oda var, hayat diyorlar orada. Ortada bir koridor var, orada horon var. otuz kişilik bir grup. Çocuğun biri bir kızı seviyor. Şimdi halka dönüyor ya, o oda penceresinden bakıyor. Ondan göz göze geldiği zaman onun dikkatini çekmek için horon dur diyor. Tik tak, tekrar devam. Bir tur daha dönüyor. Ondan karşı karşıya geldiği zaman onun dikkatini çekmek için böyle bir geçmişi olan bir enstrüman maalesef şu an günümüzde bütün şeyi bitirdik. Ben iki yüz elli tane ev düğününde on yedi sene aşçılık yaptım. Asıl mesleğim oydu. Orada her düğünde tulum çalınırdı. Sabaha kadar oynardık. Şimdi o köy düğünleri, yemekli düğünler, onlar da kalktı. Hep salon düğünleri. Bir de teknolojik gelişmeler tamamen batırdı bizi. Bilmiyorum, folklor insanları diyor, yaşadığı toprakların manevi sahibi yapar. Mehmet Özbek öyle diyor bir kitabında ama biz bütün maneviyatı, maddiyatı, her şeyi bitirmişiz ya.
Yani aşkını ifade etme aracı olarak da kullanılabilir yani tulum.
Kur yapma, kur yapma. Eskide e, sevdalıklar bununla yapılırdı. Öyle bir meşhur tulumcular vardı ki kızlar üç gün yolda beklerlermiş işte. Topluca'dan Ali Çamkerten rahmetli, o da çok büyük ustaydı. Buradan geçecek diye, Sabit Karaman buradan geçti, tekrar dönecek diye. Öyle bir popülerliği yüksek bir şey var idi. Tulum ilk önce rivayetlere göre Artvin bölgelerine gelmiş. Artvin müzikte bizden çok daha önde. Mesela onların dünya çapında Atabari, Koçari, buna benzer çok melodileri herkes tarafından ezberlenmiş tulum havaları var. Ve onlar şimdi Kaçkar'da birleştik biz onlarla. Çok eskide, çobanlık döneminde. Kaçkar'da birleştik. Kaçkar'dan Karadeniz'e inmiş. Orada etkilenerek birbirlerinden. Karadeniz'e aşırı yerleşti buraya. O da bu çalınan deri kısmı sonra anlatacağım. Ee, içinde yumuşak bir zemin var bunun. Nemli havayı sürekli emiyor mesela, sürekli ılık hava üflüyoruz ya içine. O emiyor, bunun dillerini bozmuyor. Atıyorum şamiyel gibi bir şeyden yapsak hemen buhar yapar içi, dilleri bozar. Karadeniz'de de nemli hava çok olduğundan bu çalan deri de, bu navla diller de yağda kızartıyoruz. Ona o havaya uyum sağladı. Karadeniz'de çok daha güzel çalıyor. Sedali çalıyor. Bu Anadolu'ya gittiği zaman orada ayrı bir düzen yapmak gerekiyor. Çok eskiye gidersek gene bu, bu eski ismi Guda'dır. Hani İskoçlar Gayda diyor ya.
Evet.
Biz Gayde diyorduk bunun şeyine. Gayda bir de Koda var bize mesela duvar dövme tempo tutmak için. Eskide Koda, Guda, Gayda, ondan sonra olmuşlar Gayda. Aslında bunun eski ismi E, gudadır. Guda da tulum değil aslında ismi. Taşıma kabıydı. Hamsiyi, balığı, her şey, yağı bunlar taşırlardı.
Yani poşet şeklinde mi kullanılıyor?
Poşet şeklinde taşırlardı. Bir çuval düşün. Daha sonraları bunu ikili icat ettiyse tarihi kimdir belli değil artık. Bu ekmek torbasına bağlayarak bir de buna bir ağızlık ilave yapmışlar. Yapımına sıra gelince bu genelde şimşirden yapardık eskide. Şimşir, niye o zaman şimşirden yapıyorduk? Bal mumu vardı, yapıştırıcılar yoktu şimdiki gibi. Bu böyle sallanmaması için bal mumuyla tuttururduk. İzolasyonu, hava kaçırmama. Deri kısmı da keçi oğlak derisi, yani bir yaşına doğru on üç on beş kilo ağırlık kazandığı zaman o zaman oluyor. Bunu kesiyoruz. Kestikten sonra tulum halinde çıkıyor. Yani hiç delmeden. Bu ön ayakları, burası boynu, arka ayakları da içeri bağlanıyor. İlk etapta kesildi mi kılsız tarafını suyla ıslatıyoruz. Üzerine mısır unu serpiştiriyoruz, katlıyoruz. Mesela yazın sıcak havada üç gün beş günde tüyünü bırakıyor. Arada deneyeceğim böyle. Kışın bir hafta. Ondan sonra unla alıyoruz. Daha sonraları işte biraz zeytinyağı, biraz şaptaşı, efendime söyleyeyim yarım avuç tuz, yine iki üç avuç un, yoğurt, süt karıştırıp güzel. Bunun her tarafına sürüyoruz güzel yıkadıktan sonra, tüyünü aldıktan sonra. Gene bir hafta on gün daha bekliyor. Akordu sıra gelince bunun böyle iki tane dili var. Ben mesela ona yakın bir enstrüman çalarım. Dilleri biri yüzde doksan sekiz, biri yüzde doksan dokuz çalmıyor. Akort yüzde yüz bozuk oluyor o zaman. İkisi de yüzde yüz olacak. İşte burada güzel çalıyor. Deniz sahilindeyiz. Yaylaya gittik. Biri üşüdü, biri üşümedi. Gene olmadı. İkisi aynı anda üşüyecek. Mesela hiç bırakmadan beş saat, on saat sabah çaldın. Bu sefer çok ısındı mı ikisi aynı anda ısınacak. Böyle bir enteresan, hiçbir burgusu şeyi olmayan bir enstrüman.
Ona yakın enstrüman çalıyorum dediniz. En çok e, sevdiğiniz enstrüman,
En çok sevdiğim tulum tabii. Ama benden iyi çalan çocuklar çok. Öyle bir çocuklar yetişti şu an. Yetiştirdim daha doğrusu. Ben halk eğitimde dersleri verdim. Altı tane yabancı devlete gittim, konser verdim. Türkiye'nin gitmediğim köyünü yok. Festivallere tulum çaldım. Yarışmalar yaptım, tulum yarışmaları. Türkiye tarihinde ilk tulum yarışmasını ben yaptım. Dedim ki bağlamacılar yarışıyor, hepsi yarışırdı. Tulumcular niye yarışmaz? O yarışmaları yaptım. Bütün okullarda folklor dersi, oynama dersi verdim. Yani gidişatı sevmedim ben. Yani memnun değilim. Yani turizmi getirdik, binlerce tulumcu yetiştirdim ama sevdalık bitince gençler arasında yeni bir kaide, yeni bir dörtlük hiçbir şey yazılmıyor. Bu bence büyük bir felaket. Eskide askere tulumla uğurlardık ya. Şimdi yok öyle bir şey. Her şey bitti. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani durum bundan ibaret.
bir tulum dinlemek isteriz sizden.
Yani Verane kaç kar dağı kar yağar, karlanırsın kar yağar, karlanırsın sevdalı. Haydi bile gidelim yalanuz, darlanırsın yalanuz, darlanırsın sevdalı. Bu sene yaylaların göçü kalk, yürüdü göçü kalk, yürüdü sevdalı. Bu nasilik balidi tuttuğum, dal kurudu tuttuğum, dal kurudu sevda.